Amerika'da şu anda göçmenlik alanında teknoloji odaklı bir savaş yaşanıyor. Bir yanda devletin göçmenlik politikalarını yürüten ve kısaca ICE olarak bilinen son derece güçlü bir kurum var. Bu kurum teknoloji devi Palantir'in geliştirdiği Immigration OS adlı bir yapay zeka sistemiyle on binlerce insanı izliyor, takip ediyor ve haklarında karar veriyor. Gözaltı merkezlerinde tuttukları yaklaşık 57 bin kişinin %71'inin hiçbir sabıka kaydının bulunmaması bu sistemin ne kadar geniş bir alana yayıldığını göstermekte. Diğer tarafta ise devletin bu gücüne karşı direnen ve kendilerine hesap soranlar olarak tanımlayan aktivistler var. ICE List gibi internet sitelerinde gizli operasyon yürüten ajanların isimlerini, fotoğraflarını ve sosyal medya hesaplarını tek tek ifşa ediyorlar. Stop ICE Raids gibi mobil uygulamalar sayesinde bir mahallede görülen şüpheli bir araç saniyeler içinde binlerce kişinin telefonuna baskın olabilir uyarısı olarak düşüyor. Ama bu savaşın kurallarını değiştiren asıl hamle aktivistlerin hükümetin en güçlü silahını onlara karşı çevirmesiyle geldi diyebilirim. Yani yapay zeka ile. Aktivistler operasyonlar sırasında çekilen videolardaki maskeli ajanların yüzlerini yapay zeka kullanarak yeniden oluşturuyor. Bir ajanın yüzünün çok küçük bir kısmı bile görünse yazılım o yüzü tamamlayıp kim olduğunu bulmaya çalışıyor. Ancak bu teknoloji de şu an için oldukça riskli çünkü %60 oranında yanılmakta. Bu dijital savaş artık sanal dünyadan taşıp siyasetin gündemine de gelmiş durumda. Bir takım siyasetçiler ICE memurlarını korumak için kimliklerini ifşa etmeyi suç sayan yasalar teklif ederken diğer bazı siyasetçiler ise şeffaflık için memurların kimliklerini açıkça taşımaları gerektiğini savunmakta. Peki sizce bu kontrolsüz güç bizi daha özgür bir topluma mı taşımakta yoksa tam bir kaosa mı sürükleyecek? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?